Evet arkadaşlar, bugün de kurbanlık bakmaya geldik.
Ayaklarından geçiyorum ben.
Devamlı kurban kestiğimiz yere. Yine bankadan arkadaşlarla, babam, yeğenler, her yıl aldığımız yere kurbanlık bakmaya geldik. Evet arkadaşlar, bunlar çok büyük 7 kişilik olanlar. Biz bu yıl 4 kişilik bakacağız Allah nasip ederse.
O da numara yazıyor. Tamamen 285 89 7. 218 89 7.
Allah nasip ederse bu kurbanlığı pazarını bitirdik. Fiyatını söylemeyeyim artık. Her yıl devamlı kestiğimiz yer, çok memnun kalıyoruz. O yüzden de her yıl aynı yere gelip aynı yerden alıyoruz. Mehmet, bunlar düve herhalde hep. Düve bunlar. Bu tarafta düve ve inek bölümü. Safa, bu sene bayağı pahalı değil mi kurbanlıklar?
Pahalı.
He?
Pahalı.
Geçen seneye göre çok çok pahalı değil mi?
Çok çok pahalı.
Aynen. Yani aşağı yukarı ne yapıyor? %40, %50 değil mi?
Bu köyün adı neydi?
Burası mı? Pınardere.
Pınardere Köyü.
Evet.
Muhtarın adı Ersöz mu?
Ersöz Özcan.
Ersöz Özcan muhtarın yeri.
He, evet, işletmenin yeri.
Ha, o da şey.
Evet. Yukarı Kayacık muhtarı Ersöz Özcan abimizin yeri.
İşte aşağı yukarı 4 senedir mi? Bu 5. mi olacak?
Beşinci.
Bu 5. yılımız olacak. Devamlı aynı yerden kesiyoruz. Çünkü kesim yeri hijyen, et dağıtım, parçalama, bölme, kemiğinden ayırma yeri hijyen. Çünkü aynı hiç el değmeden arkadaşlar güzel pay yapıyorlar eşit şekilde.
Hiç ellemiyor.
O yüzden memnun kalıyoruz. O yüzden her yıl, değil mi? Buraya geliyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah bu da bizim için hayırlısı olur. Rabbim indi ilahinde kabul eder inşallah. Değil mi?
Yok.
<laughs>
Biraz bak.
Huysuzlaştı değil mi? <laughs> Ne oğlum? Buna diyeyim sakar. Ha? Karnında beyaz ya.
Ay yıldız olsun.
He?
Bir de yıldızını koysak ay yıldız olsun diyor.
Değil mi? Değil mi yani? Evet işte böyle. Bak bunlar hep 7'şer kişiler. Baksana çok büyük. Değil mi?
Büyük şey.
Bize şunu mu dedi? Ben esas size bunu ayırırım öyle şunu. Hı? Ben size 6 kişi gelir diye bunu ayırmışım dedi. Şunu. Yani şunu demişti. 6 kişi gelirsiniz diyerekten yine geçen sene gibi. Onu mu dedi, bunu mu dediydi.
Bak bu yaşlı, bu yaşlı.
Ha? Ama bu değil, o öyle de değil. Bak bu da genç. Bak, görüyor musun?
Bu genç, iki genç.
Aynen. Genç, bu da genç, bu yatan da genç.
O sarı yaşlı.
Yaşlı. Ama maşallah güzel ama. Sarı.
Yaşlı ya. Çökmüş benim gibi karın göbek çıkmış yani.
He? <laughs> Öyle mi? <laughs> Hangisi?
Şu genç mesela. Şu.
Bu mu? Evet.
Belli abi genç. Genç de yaşlı bir oluyor mu?
Bir olmuyor değil mi?
Ha, şunlar.
He?
Bunlar bizim gibi ahı gitmiş vahı kalmış. Yaşlanmışlar.
Onu, demek ki o güreş şey orada herhalde onun boğası. Bu arkadaşlar aynı zamanda güreş boğası da yetiştiriyorlar.
Bunlar güreşçiler.
Bu değil mi?
Bu üçü güreşçiler.
Hemen şey yaptı baksana, daldı.
Bu ha? Nereleri gezdi mesela?
Ben bunu Rize'ye sattım. Rize'den Artvin'e geçti. Artvin'den tekrar buraya geldi.
Yine sana geri geldi.
Ben aldım.
Artvin'de çok boğa var.
Hı?
Hayır ne diyor baksana ben bayağı ta Artvin'e gitmiş geri gelmiş. Güreş danası.
Bak.
Adı ne şey bunun? Mehmet?
Ladin, Ladin.
He?
Ladin.
Anlamadım.
Ladin.
Ladin.
Bak.
Çekil oradan.
Ladin. Bunlar? Bunun adı ne?
Oğulları yetiştiriyorum arkadan.
Bunun oğulları.
Bu bunun oğlu, bu bunun oğlu, böyle böyle gidiyor.
Bu bunun oğlu.
Evet. Bu da bunun oğlu.
Bu da onun oğlu. Bunların adı ne?
Ama onlar da bir şey koymadık abi.
Adını koymadım da. Bunlar da yetişiyor. Yani
Daha onlar hiçbir sahaya çıkmadı.
güreş yapmadı bunlar.
Daha güreş. Burada çok iyiler ama meydan görmediler.
Şeyin bu Ladin'in
Ladin çok güreşler yaptı.
birincilikleri çok mu?
Çok. Çok
Nerede nerede?
buralarda hep ama şimdi Muğla'da özellikle. Muğla'da çok.
Muğla'da birincilikleri var. Aydın'da var. Başka hatırlayabileceğin?
Abi Rize'de Artvin'de güreşmedi. Güreşmeden geldi abi.
Ha, oralara gittin. Ha, Rize Artvin.
Vurduğu için güreştiremediler orada.
Ha,
Diyor insana karşı biraz ters.
anladım. Ama sana alışkınlar değil mi?
Alışkın tabii de ama yine de dikkat istiyor.
Tabii.
Ya bir tane güreşini izleteyim ben sana.
Anlamadım.
Bir tane güreşini izleteyim, sen kapattın onu. Buradan şey gözlerim bana var ya. Sokakta da gözüm var değil mi? İstemiyorum ya. Bir dakika dur istersen. Bu hayvan Artvin'den geldi.
Ladin. Oğlum. Ladin. Nasıl bakıyor? Ladin. Ne haber?
En az 10.000 kişi vardı orada.
Kupa müsabakası için bu boğalar sahaya. Kızılağaç Gençlik Kupası başladı. Çok para kazan arkadaşım, çalış gidin. Kilik'te çatır çatır güreşiyor. Ersin Özcan, Mehmet Özcan, Ladin. Ormanın iyisine diyorlar kilit. Alkış bekliyor sizden. Hem Ladin hem kilit. Hem Ladin hem kilit. Köfte ekmek 10 lira.
Arkadaşlar yürekten bir alkış, yürekten bir alkış. Ladin boynuzları konuşturuyor. Kilit karşılık veriyor. Kızılağaç Gençlik Kupa müsabakası bu şekilde devam ediyor. Ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver coşkuyu. Saraç Müjdat sponsorluğunda güreşiyor Ladin. Barış Dal sponsorluğunda güreşiyor Kilit. Hadi bakalım kolay gelsin. Altıntaş. Altıntaş et Nuri Altıntaş. Tüm boğacılara ve Ahmet Ok'a başarılar diliyor. Nerede alkışlar sayın seyirciler sizde? Nerede alkışlar? Allah Allah illallah Muhammed Resulullah. Böyle pehlivan boğalara alkışlarla diyelim maşallah. Alkış yapmaya durun. Arabaları bozulsun inşallah. Arabaları bozulsun inşallah. Alper Tezcan bu güreşin çekimini yapıyor. Gümbür gümbür güreş oluyor sayın seyirciler. Memnun musunuz güreşlerden? Alkışlarla cevap verin. Alkışlarla. Haftaya böyle güzel güreşleri Milas'ta izleyebilirsiniz. İzzet Baydar'a böyle güzel güreşleri Cankaya ile beraber çattıkları için teşekkür ediyoruz. Ladin Kilit. Daha ne çatımlarımız var sayın seyirciler. Ayrılmayın buradan. Daha 40 boğamız var. Bırakalım sigaranın illeti. İnsanlar geçiriyor parasızlıktan cilleti. Uzaklara gitmek için internetten alıyorduk bileti. Siz gibi güzel insanlar sayesinde eliyle yaşayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Hacer Obası türküsünü icra etmeye çalıştım. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Evet arkadaşlar, yine her videomda olduğu gibi tekrar ediyorum. Abone olan arkadaşlarımızın beğenip paylaşmasını, eş dost ve akrabalarını abone olmaya teşvik etmelerini, abone olmayan arkadaşlarımızın da yine abone olup beğenip paylaşmalarını, onların da eş dost ve akrabalarına abone olmaya teşvik etmelerini önemli rica ediyorum. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.